Kolay gelsin hocam. Şu an yine başlangıç konumunda robotum çalışır durumda. Ee, konumu burası. Ee, hedef noktası burası. Verileri çektim. Heh, tamam, yine aynı yer. İşlemlerimi yaptım. Verileri gönderdim. Hemen kabloyu tutayım. Ve şöyle donanıma gideyim. Gitmesi gereken yer buraydı. Şimdi bir daha şurada şu pozisyonda veri oku dediğim zaman şuraya gittiğini görüyorum hocam. Robotun hata payını ölçtüğümüz zaman da X eksenindeki hata payı yüzde on beş, Y eksenindeki hata payı yüzde altı. Bu şekilde hocam üçüncü deneyimde. İyi akşamlar.